Şimdi Murat Kurum'un açıklamıştım ikinci mal varlığı ile ilgili unuttuğum bir evim var demiş. Onu paylaşmış Murat Kurum. Yaptığı mal varlığı açıklaması İstanbul'daki iki ev olduğunu dile getirdi. Kurum daha önce yaptığı açıklamada İstanbul'da bir evi olduğunu söylemişti. Düşünebiliyor musunuz? İkinci ev sonradan aklına gelmiş arkadaşlar Murat Kurum'un. Nasıl bir şeyse bu. Bir de borcu vardı. Ben AK Partililerin bir an önce Murat Kurum'la ilgili bir kampanya yürütmelerini istiyorum. Ayrıca Murat Kurum'un KRT'de canlı yayına çıkması ilginç arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Muhalif olduğu olan KRT'nin ve özellikle Tuncay Özkan'dan alınan KRT'nin Mustafa Sarıgül'e yakın bir iş adamının aldığı söylenen KRT'de Murat Kurum'un çıkması ilginç ve orada demiş ki bu sefer de Ankara'da bir tane evim var, İstanbul'da da bir tane evimiz var, bir tane de yine kayınpederlerin oturduğu Bahçeli Evler'de bir evimiz var, bir tane arabamız var, biraz paramız, biraz da borcumuz var demiş. Mal varlığımızla ilgili bir endişemiz yok. Anamızın ak sütü nasılsa mal varlığımız da bu şekilde helaldir demiş sevgili izleyiciler. Ama unuttuğu evi daha sonra aklına gelmiş. Acaba milletvekili seçilirken mal varlığını verirken o evini de içine koymuş muydu? Başka bir şey daha söylemek gerekiyor. Çocukları üzerine, eşinin üzerine, anne babasının üzerine, kardeşleri üzerine, şoförleri üzerine, korumaları üzerine, yakınları üzerine var mıdır diye de insan merak ediyor mal varlığı. Biliyorsunuz Ankara'nın AK Parti Belediye Başkan adayının daha sonra koca koca blokları ortaya çıktı. Hani mülk Allah'ındır diyen hem de eski CHP milletvekiliyle ortak olduğu da ortaya çıktı. Erdoğan demiş ki ekonomik göstergeler gayet iyi. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde demişti ki beni eleştirin. Acımasızca eleştirin. Hem de yüzüme karşı eleştirin. Tabii Konya'da çıraklar kendileriyle ilgili çıraklıkla ilgili talepte bulunurken emeklilikleriyle ilgili olarak bir azarlamış çırakları, o çıraklar azarlandıktan sonra tabii çırak değiller artık 50 yaşına gelmişler. Geçmiş hakları ile ilgili olarak bu o talepte bulunan insanlar EYT düzleminde çıraklara da emeklilik hakkının verilmesi, çıraklık dönemindeki sigortaların geçerli sayılması ile ilgili talepleriyle 50 kişiyi birden polis gözaltına almış. Yani yüzüme haykırın, yüzüme gerçekleri söyleyin, beni eleştirin diyen Erdoğan'ın mitinginde slogan atan 50 kişi apar topar polis tarafından gözaltına alınmış. Ve yine geçtiğimiz dün de tahmin ediyorum Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki Ekonomiyle ilgili kötü senaryolar anlatanların, kötü senaryodan söz edenlerin yakından izliyoruz demişti. Bugün Erdoğan demiş ki ekonomik göstergeler gayet iyi demiş. Yani onların ekonomik göstergeleri gayet iyi de bizim ekonomik göstergeler neden iyi değil, insan tuhaf oluyor. Türkiye son 10 yıldır terörden darbe girişimine kadar ardı arkası kesilmeyen nice sınamalara maruz kaldı. Asrın felaketi bu depremler üzerimizdeki yükü daha da arttırdı. Fakat geldiğimiz noktada yerel yönetim seçimlerine gidiyoruz. Yani bak bak bak. 10 yıldır terörden, darbeden, depremden dolayı ekonomi bu kadar kötüymüş. İsrail'in batması gerekiyor. Suriye'nin taş üstünde taş kalmaması, Ukrayna ve Rusya'nın debelenmesi gerekirken orada bizim kadar enflasyon yok tabii. Fakat geldiğimiz noktada yerel yönetim seçimlerine gidiyoruz. Bunların da üstesinden geleceğiz. Genel ekonomik göstergeler gayet iyi demiş. Enflasyon düştükçe ekonomideki olumlu tablonun getirilerini çalışanlarımıza ve emeklerimize daha iyi yansıtma imkanı bulacağız demiş. Hadi bakalım öyle mi olacak diye söyleyeyim. Bugün bir iş adamıyla görüştüm. Diyor ki kredi alamıyoruz. Kredi vermiyor. Diyor ki 400 bin lira nakit ihtiyacımız var. 400 bin lira nakit ihtiyacımızı milyonlar kullandığımız banka vermiyor. Çünkü kredi musluklarını kapamış durumdalar sevgili izleyiciler. Niye? Ne kadar az tüketim yapılırsa enflasyonun düşeceğini düşünüyorlar. Şimdi size bir haber okuyacağım. İstanbul'da AK Parti'nin Büyükçekmece Belediye Başkan adayı Recep Erol bir iftar yemeği verecekmiş bu akşam öğretmenlere Büyükçekmece'de. Bu iftar yemeğiyle ilgili olarak ilçe Milli Eğitim Müdürü okul müdürlerini aramış. Demiş ki ey okul müdürleri, bu iftar yemeğine katılacaksınız. E tamam, katılacaksınız. Ne yapacaksınız? Demiş ki öğretmenleri tek tek arayacaksınız. Bu iftar yemeğine katacaksınız. Görüyorsunuz değil mi? Devlet gücü olunca nasıl işliyor? Öğretmenlere bir yemek verecek ama Milli Eğitim Müdürü bu sürece müdahale. Milli Eğitim Müdürü'ne kim müdahale etmiştir? Ah bu tek adam zihniyeti, ah bu parti devleti yok mu, parti devleti? Ama kaybedecekler Büyükçekmece'de, ne yaparlarsa yapsınlar, onu da gördüğümü söyleyeyim sevgili izleyiciler. Şimdi yine anket sonuçları ile ilgili Diyarbakır, Adana, Diyarbakır, Van ve Mardin'deki anket seçimleri, anket sonuçları gelmiş. MAK yapmış bu şeyi. Adana'da bir puanla AK Parti adayı kazanıyor gözüküyor. Diyarbakır'da DEM %54 ile kazanıyor. Van'da DEM %48 ile kazanıyor gözüküyor. Mardin'de Ahmet Türk %45 ile kazanıyor gözüküyor. Burada da bu 5 ildeki sonuç da böyle. Hemen şimdi kapağımıza gelelim sevgili izleyiciler. Yavaş yavaş kapağımıza. Şimdi kapağımıza ne var? Bu ülkede tesadüf yoktur.
14 Mayıs seçimleri öncesinde yırtındık arkadaşlar. Bir gazeteci olarak yırtındık, konuklarımızla yırtındık. Dedik ki bu ülkede seçim hilesi yapılıyor. Bu ülkede 2,5 milyona yakın, en az 2 milyon mülteci, göçmen oy kullanacak vatandaş yapılmış ve muhalefet bunun farkında değil. Seçimler hangi farkla kazanıldı? 2,5 milyon farkla kazanıldı. Sandıkların kontrol edilmediğini nasıl anladık? 14 Mayıs seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin 6 siyasi partinin oluşturduğu muhalefet bloğunun, yani Millet İttifakı'nın 30-40 bin sandıkta olmadığını, 28 Mayıs seçimlerinde de en az 16 bin sandıkta olmadığını bugün artık biliyoruz. Şimdi neler oluyor bu seçimlerde? Tesadüf yok çünkü. Kış tatbikatı nedeni neden 31 Mart tarihine denk getirildi sevgili izleyiciler? Neden? Bunu anlatacağız. Şimdi farklı bir seçim hilesi yapılıyor. Nedir? Yine mültecilerden 14 Mayıs 28 Mayıs seçimlerinde sayısını bilmediğimiz, benim 2 milyonun üzerinde diye ifade ettiğim o mülteciler oy kullanacaklar. Bunu bir kenara yazın. Şimdi iktidarın özellikle az farkla seçim kaybettiği ya da az farkla kazandığı ilçelere ve illere yığınak yaptığı iddiası. Özellikle 3 il söyleyeceğim. Kars, Iğdır ve Siirt'te binlerce asker, polis ve korucu seçmen olarak kaydedilmiş durumda. Hatta kış tatbikatının seçime göre ayarlandığı iddia ediliyor. Kayıtlarda çok sayıda bina, binlerce seçmenin bulunduğu ifade ediliyor. Siirt'te bir binada, ya bina derken evde 1000 küsür seçmen kayıt yapılmış. Polisler sevgili arkadaşlar, askerler, yığınak yapılıyor. Şimdi bununla ilgili muhalefet ne yapıyor diye söylerseniz itirazlar yapılıyor ama YSK bu itirazları reddediyor. Şimdi bu seçimlerde de oylarımız çalınacak mı? Vallahi sandık müşahitlerinin olmadığı her yerde oylarınız bir kez daha çalınacak. Ama şimdi ne yapıyorlar? Oy kaydırıyorlar. Asker, polis ve jandarma üzerinden. Şırnak'ta 2014 yılında bağımsız BDP %59.5 ile seçimleri kazanmıştı. Yaklaşık %60 oyla. AK Parti %29 oyla ikinciydi. 2019 yılında sevgili izleyiciler Şırnak'ta asker ve polisin oy kaydırılmasıyla ne oldu seçimler biliyor musunuz? AK Parti %61.7, HDP ise %35 oy aldı. Şimdi yine taşıma seçmen konusu çok ciddi yığma olaylar sonra Kars ve Iğdır ve Siirt bu konuda merkez. 2024 kış tatbikatının seçim dönemine denk getirilmesi ancak yapsa yapsa parti devleti yapardı. Ancak onlar yapardı ve becermiş durumdalar. Tam da kış tatbikatını Kars Iğdır'da getirmiş durumdalar. Çünkü askerler yığılmış durumda, oy kullanacaklar.
Binlerce taşıma seçmen getirildiği iddia ediliyor. Hatta komşu illerden getirilenler var. Bunun yanında askerlerin dışında bu hatta İstanbul için bile geçerli olduğunu altını çizmek isterim. Keşke ellerinde seçmen listeleri olan Cumhuriyet Halk Partisi ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem İmamoğlu bunu ayrıntılı bir şekilde açıklasa. Çünkü var ellerinde. Önce onu söyleyelim. Şimdi şöyle anlatalım. Kars'ta 2019 seçimlerinde AK Parti aday çıkarmamış ve MHP adayını desteklemişti. Seçimi %29.58 ile 12.192 oyla HDP adayı Ayhan Bilgen kazanmıştı. Ayhan Bilgen şimdi Kars'ta bağımsız aday arkadaşlar. MHP'nin adayı ise %26.57 10.954 oy almıştı. Yaklaşık olarak 1500 civarında oyla kaybedilmişti. 1238 oyla kaybedilmişti. Seçimden sonra tutuklanan Ayhan Bilgen İçişleri Bakanlığı tarafından görevinden alınmış ve belediyeye Kars valisi kayyum olarak atanmıştı. Bu seçimde de AK Parti Kars'ta aday çıkarmadı ve MHP adayını destekliyor. Şimdi analiz rakamlarına bakılınca Kars Merkez ilçeye 2023 Mayıs seçimleriyle 2024 yerel seçimleri arasında 5472 yeni seçmen kaydedilmiş. Yani gelmiş, Allah göndermiş. Yani bu ne demek? MHP'nin Kars'ta seçim alabilmesi için her türlü koşul hazırlanmış sevgili izleyiciler. Ordu evinde, Cumhuriyet Mahallesi'ndeki Ordu evinde 13 kayıtlı seçmen varken bu seçimlerde kayıtlı seçmen sayısı 2784 olmuş sevgili izleyiciler. Bakın 14 Mayıs 28 Mayıs seçimlerinde Ordu evindeki seçmen sayısı 13 iken şimdi 2784 olmuş ve bu seçmenlerin tamamı 20 ile 35 yaş aralığında erkek arkadaşlar. Oy kullanabilen subay, uzman çavuş ve sözleşmeli erlerden oluşuyor. DEM Parti'nin incelemesine göre Kars merkezde 3500 taşıma seçmen var. Ordu evindeki seçmen sayısı ise 3005 kişi sevgili arkadaşlar. Iğdır'da aynı keza. Iğdır'da da HDP adayı seçimleri %50 ile kazanmıştı. MHP adayı da 46.68 ile kaybetmişti. Aradaki oy farkı ise 1500 civarındaydı. Şimdi Iğdır'da da seçmen sayısı yine artmış durumda ve taşıma seçmenlerin çoğunun 20-25 aralığındaki asker ve polisler olması da dikkat çekiyor. Iğdır'da oy kullanmayan 4361 kişi Iğdır merkezinde seçmen yapılmış. Onlar da asker ve polis arkadaşlar. Bir kısmı da Afrin'de görev yapmış. Şimdi Kısacası Iğdır, Kars böyle. Siirt'te yine çok ilginç bir sonuç var. Siirt'te HDP 48.36 33 bin oyla seçim kazanmış. AK Parti adayı 31 bin oyla seçim kaybetmiş. Aradaki fark 1616. Şimdi Siirt'teki anormal artış sayısını söyleyeyim. 5046. Ve bu 5046'nın da çok ilginç. Barış Mahallesi'ndeki bir adrese, sadece bir adrese 1710 erkek seçmenin kayıtlı yapılması, başka bir adreste 703 erkek seçmenin kayıtlı yapılması, başka bir evde 672 erkek seçmenin kayıtlı yapılması, Yeni mahalledeki bir adrese 1944 erkek seçmenin kaydının yapılması, Doğan Mahallesi'nde bir adrese ise 1940 seçmenin taşınması. Yani kısacası iktidar Kars, Iğdır ve Siirt'i alabilmek için elindeki asker kartını kullanmış. Yani bu ülkede tesadüf var diyorsanız ağzınıza terlikle vururum, bak açık söyleyeyim. Siyasette tesadüf falan yok sevgili arkadaşlar. Siyasal iktidar seçim kazanabilmek için her şeyi yapıyor. Muhalefet ise <laughs> seyrediyor. Hadi hayırlısı bakalım. Sevgili izleyiciler, hepinize şey diliyorum. Kendinize iyi bakın. Saat 21'de, bu akşam saat 21'de Hamza Yardımcıoğlu'yla kaos konuşacağız sevgili arkadaşlar. Ekonomiyi konuşacağız, kaosu konuşacağız. Saat 21. 22.30'da Memduh Bayraktaroğlu ve Ferit Atay'la her haftanın çarşamba gününün o klasik programını yapacağız. Binlerce kişinin izlediği, aynı anda canlı yayında 7-8 bin kişinin olduğu o programı yapacağız. Akşam saat 21'de Hamza Yardımcıoğlu'yla, saat 22.30'da da Memduh Bayraktaroğlu ve sevgili izleyiciler Ferit Atay'la beraber olacağız. Lütfen yayını beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın diyorum. Ve tekrar özellikle Matador'a teşekkür ediyorum. Nazır'a teşekkür ediyorum ve Aydan Özel uzun süre sonra geldi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Akşam görüşmek üzere. Kimseye söz vermeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Bakalım sizden gelen bir not var mı diye bakayım da unuturum. Belki önemli bir not olabilir. Bertan Gümüşgöz geleceğim demiş. Aa, Hamza başlığı at Ali abi. Bir şeye yaklaşıyor. Çok güzel. Evet. Gülşah duydun. Bir şey yaklaşıyor. Güzel. <laughs> Atalım başlığı. Bir cisim yaklaşıyor. Oytun Hoca da çok seviyor. <laughs> Evet, gelelim. Burada var mı? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.